Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine temizlik videosuyla sizlerleyim. Benden daha çok temizlik videoları istiyorsunuz, daha uzun videolar istiyorsunuz. Bu video diğerlerine göre biraz daha uzun olacak. Çünkü ben her zaman temizlediğimde yaptığım her işi gösteremiyordum biliyorsunuz. İşte mesela halıları böyle hemen silip katlayıp bir daha seriyorum falan, bunları çekmiyordum. Ya da toz aldığım her yeri çekmiyorum. Ben de hani sıkılma olur diye kısaltıyordum bayağı videoları ama daha uzun isteniyormuş. O yüzden bu video diğerlerine göre daha uzun olacağını düşünüyorum. Tabii eğer yine unutmayıp çekebilirsem. Çünkü gerçekten hem çekip, bir de küçük bir çocuğum var biliyorsunuz. Hem onunla temizlik yapıp hem de video çekmek, her açıyı yaptığım her işi ayarlamak gerçekten zor oluyor benim için. Bu videoda eşimle birlikte bir temizlik yapacağız. Evimizi bayağı detaylı bir şekilde temizleyeceğiz. Normal haftalık temizlik aslında ama bu videoda, yani bu hafta camları da ekstradan temizleyeceğiz. Bir de olacak. O zaman hemen başlayalım temizliğe. Her zamanki gibi mutfakla başlıyorum temizliğime. Ocağı sileceğim. Tezgahı böyle sırayla sileceğiz. Tezgah üstünü bu taraftan yine her zamanki gibi başlayalım. Buraları her hafta yapıyorum bu şekilde. Ama yine de her yapışımda bir toz oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Galiba bu pencerenin önünde ya, pencereyi hep açıyorum burada ben camı. O yüzden olabilir. Bu arada bu videoyla bizi ilk defa görenler varsa, beni daha doğrusu, diğer videolarımıza da göz atmanızı isterim. Tanımanızı, daha yakından tanımanızı, ailece olan vloglarımızı izlemenizi isterim. Ve destek olursanız da çok mutlu olurum. Devam edelim.
Evet, tezgahım tertemiz oldu. Bu şekilde tezgah temizleyince gerçekten çok rahatlıyorum ama böyle toplu her zaman kalmıyor tabii. Şimdi hemen şuralara bir şeyler, bir bulaşıklar gelir. Mutfak işim bitti. Şimdi camları ve toz almaya, süpürmeye başlayalım. Benim küçük balkonum islendi. Şöyle şeylerini sileceğim. Şu toza bakar mısınız? Yani burası her zaman böyle oluyor. Bilmiyorum neden. Çok tozlanıyor. Böyle güzelce siliyorum her tarafını. Arka tarafı süpürürken yatak odasını, Asya'nın odasını falan böyle güzelce süpürürken bayramda Asya'nın odasının camını da silmiş. Arka tarafın camını da silmiş. Oraları size çekemedim mesela. Yani yine böyle çekemediğim yerler oluyor maalesef. Şimdi toz alma işine geçiyorum. Başlayalım.
Büyük balkon Bayram Bey'de. Her işi ben yaptım. Biraz da sen yap. <laughs> Ne ya? Allah Allah. Hava da bugün güzel. Bayram balkonu bir güzel yıkasın. Bu niye flaş açtı kız? <laughs> Karanlık oldu herhalde. Ben de Asya'ya şöyle hemen bir çorba yapacağım. Öğlene içmesi için. Uykudan uyandı şimdi. Sonra devam. Kocaya iş yaptırma teknikleri. Onu övebildiğiniz kadar övün.
Vallahi çok güzel oldu ha. Yani tertemiz yaptın aşkım. Eline sağlık. Şey değil mi, ben bu kadar güzel yapamıyorum.
İşine gelmiyor. İşine gelmiyor tamam mı?
Ben böyle güzel yapamıyorum ya. Üstleri falan da bayağı bir güzel yaptın yani. <laughs> Hemen havaya girdin ha.
Artık profesyonelleştim mi?
Evet yani. O yüzden bundan sonra hep sende artık <laughs> balkon yıkamak. Bundan sonra ben asla böyle yıkayamam. Sen de yani. Hah. Onların üstünde sadece bir sil de tozuna şey yapalım.
Gir içeri.
Otururuz. Sana güzel bir kahve yaparım.
Kahveyi ben yaparım ya, olur mu?
<laughs> Yok yok, onu ben yaparım. Onu ben daha güzel yapıyorum.
Senin haddine mi kahve yapmak? Aşk-ı Memnun'daki neydi? Katya mıydı? Katya gibi oldun yani.
Aşkım memnun yalnız.
He?
<laughs> Memnundaki. Arka tarafın tozunu aldım hızlıca. Oraları çok detaylı böyle geniş olarak size çekemiyorum. Yani yatak odasını daha doğrusu. Uygun gelmiyor bana. Daha önce temizlik videolarımı izleyenler artık biliyorlardır ama şöyle yine bir söyleyeyim temizleme suyuma ne koyduğumu. Sıcak suyla hazırlıyorum. İçine çok amaçlı temizleyici ve beyaz sirke ekliyorum. Çok az bir şekilde, e, kokmayacak şekilde. Neden sirke ekliyorum? Camlara, aynalara parlaklık veriyor. Mikrobu da öldürür. Yani sirkenin <laughs> faydası çok. O yüzden annemden öğrendim. Her temizliğimde böyle her temizlik suyuma ekliyorum. Camlara da ekledim. Camların suyuna da onu da göstermedim galiba. Çünkü hızlıca yapmaya çalışıyoruz. Şampuan ekliyorum arkadaşlar. O da güzel parlatıyor. Ee, ve yine sirke ekliyorum. Bu şekilde. Yani ben günlük temizlikte sadece böyle fıs fıs sıkıp toz alıyorum. Onun dışında hep böyle kovaya su yaparak e, temizliyorum. Haftalık temizlik için yeterli değil bence öyle hemen üstüne fıs fıs sıkıp e, silmek uygun gelmiyor bana. O yüzden hep su hazırlıyorum. Misafirim vardı. Zaten çıkarıp güzelce silip kaldırmıştım ama yine şöyle üzerinden bir sileceğim. Hemen kurutmam gerekiyor yoksa su lekesi kalıyor. Ben yapıvereceğim.
Televizyonu da bir sileceğim. Biraz tozlar var. Televizyonu ben her seferinde silmiyorum. Çünkü çok hassas, zarar gelmesin diye. Bana da öyle söylenmişti. Ama şimdi böyle hiç bastırmadan hafifçe yapıyorum böyle. Arada toz olduğunu görürsem öyle siliyorum. Ben televizyonu da böyle bayağı bildiğiniz fıs fıs sıkıp silenleri gördüm. Bence çok yanlış. Televizyon önemli. Şimdi bu Allah bilir ne kadardır. Salonun burada oturmamıza rağmen çok fazla kirlenmiyor, tozlanmıyor. Zaten günlük de böyle hani tozunu aldığım için çok fazla tozlanmıyor ama mutlaka tabii ki her hafta böyle büyük olarak temizlik yapıyorum. Mobilyalarımdan da çok memnunum bu arada. Hiç toz leke belli etmiyor. Alırken zaten buna çok dikkat etmiştim. Parlak alamamıştım o yüzden. Şöyle saatimizi de silelim. Saati de sildim, bıraktım. Ayarladığım açı saati göstermiyormuş. Fark etmedim.
Biraz daha almış, onu hemen bir toparlayayım. Asya hiç susmuyor. Ben de o yüzden konuşamıyorum. Şuraları bırakıyorum. Sana bunları koyarım görürsün. Bunları koyarım. Koymam mı sanıyorsun?
Şurada bir abone butonu var. Abone olalım ve like atalım. Like.
He.
Evet, diyeceklerimiz bu kadar.
Orada tanıyormuşsun değil mi?
Yok, utanmıyorum ki, ne utanacağım.
He. He, suratın o yüzden pancar oldu.
<laughs>
<laughs>
Ama bile nasıl toz alınıyor onu göstereceğim. Evet.
Evet, şimdi lavaboları da yıkayayım. Size burayı göstermek istiyorum. Yani sırf bunu konuşacağım diye buraya iki saat tripod kurdum. Şöyle yıkarken konuşalım. Buranın içini söyleyeceğim. Yani ne yapsam bilmiyorum gerçekten. Her gün yıkıyorum burayı. Yani gerçekten istisnasız her gün fırçalıyorum. Ve taşındığımız zaman burada e, su akıyordu aşağıya. Gevşeklik vardı. Yani evdeki her şeyde vardı bu. Gevşeklik mutfakta da vardı. Tüm lavabolarda. E, buraya o yüzden eşim silikon yaptı. Şunlar falan silikon. E, yani orada kaldı. E, geçmiyor, gitmiyor. Yani ne kadar fırçalarsam fırçalayayım bir türlü geçmiyor. Yani artık ne yapacağım bilmiyorum. Beni o görüntü rahatsız ediyor açıkçası fazlasıyla. Burada hep buralara dökmüştü ve öyle dolmuştu silikon. Ee, sonra da geçiremedim, çıkaramadım. Yani deli gibi fırçalıyorum ama geçmiyor. Ee, ben de diyorum ki acaba buraya e, tuz ruhu döksem geçer mi? Yani ama onda da şundan çekiniyorum. Şurası beyazlar hani böyle kireç kireç gibi oluyor ya, kötü bir görüntü. Ee, öyle olur diye de e, denemeye çekiniyorum. Beni rahatsız ediyor. Yani sizce yapsam burası kötü olur mu ya da geçirir mi? Denemeli miyim sizce? Ama deneyeceğim galiba. Bu arada ben böyle lavabo falan yıkarken eldiven kullanmayı hiç sevmiyorum. Yani temizlik yaparken eldiven kullanamıyorum. Aslında bu kötü bir şey. Çünkü gerçekten ellerim fazlasıyla yıpranıyor. Böyle deterjana değince, çamaşır suyuna değince yanıyor. Böyle şeyler var. Tek ele geçen böyle lavaboları yıkamak için büyük bir eldiven. Onu bir denemek istiyorum. Belki onu severim ve kullanırım. Bu doğru bir şey değil aslında. Direkt böyle elime atma. Ee, ama dediğim gibi sevmediğim için kullanamıyorum. Defalarca denedim ama sevemedim, yani kullanamadım. Bir onu deneyeceğim. Bakalım belki onu severim.
Evet, temizliğimiz bitti. Çok yoruldum, aşırı yoruldum. Yorulduk. Bugün yemekler bayramdan yoğurtlu tantuni yapacakmış. Çok acıktım, bekliyorum onu. Bu videoda bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.